Cinlere Abdülkadir'in selamı vardı. Bağdatlı bir adam bir gün Abdülkadir Geylani Hazretlerinin huzuruna çıkıp şöyle dedi. Ya üstad, benim bakire bir kızım vardı. Bir gün evin damına çıktı, oradan aşağıya ne kadar ısrar ettikse indiremedik. Hatta biraz sonra da gözden kaybolup gitti. Bunun çaresi nedir ve bu ne haldir, derdimize bir çare, diye niyazda bulundu. Abdülkadir Geylani Hazretleri bir müddet murakabe yaptıktan sonra adama şöyle söyledi. Bu gece yatsı namazını kıldıktan sonra, şehrin dışındaki kel harabelerine git, beşinci tepede otur. Bismillahi Aydülkadir'in niyeti üzerine, de ve etrafına bir daire çiz. Biraz sonra cinler geçmeye başlar. Gözlerinle onların hallerini seyretmen seni korkutmasın. Geçerler, geçerler. En sonunda sabaha karşı onların melikleri gelir. Senin orada beklediğini görünce yanına yaklaşarak hacetini sorar. Sen ona Abdülkadir'in selamı var de meseleyi anlat. Adam aynı Abdülkadir Geylani Hazretlerinin emir buyurduğu gibi yaptı. Hakikaten biraz sonra Taifi cin gelmeye başladı. Adam sonuna kadar seyretti ve sabaha karşı da etrafında muhafızları ve hizmetçileri olan ve her halinden onların en büyükleri olduğu anlaşılan melikleri geldi. Aynı Abdülkadir Geylani Hazretlerinin tarif ettiği gibi adama yaklaşarak, "Burada ne bekliyorsun?" diye sordu. Adam kızının başından geçenleri anlattı ve kızının akibetini sordu. Buradan ilerisini kızı kaybolan adam şöyle anlatmaktadır. Ben cinnilerin melikine Abdülkadir'in gönderdiğini söyleyip de derdimi anlatır anlatmaz, Melik hemen atından indi, yeri öptü daha sonra da. Emir başımızın üstünedir dedi, etrafındaki cinnilere dönerek. Bu işi yapan cinniyi hemen bulup bana getirin, diye emir verdi. Etrafında hazır bekleyen cinniler aniden kayboldular. Çok az bir zaman geçmişti. Bir de baktım ki, kızımı ve onu alıp götüren cinnileri Melik'in huzuruna getirdiler. Kızımı götüren cin Çin ülkesinden imiş. Melik bir müddet hiddetle kızı kaçıran cininin yüzüne baktıktan sonra, "Ey melun, kutbun yanı başından bir kızı alıp kaçırmaya nasıl cüret ettin?" diye gürledi ve "Bu melunun cezası idamdır. Kesin bunun başını," diye emir verdi. Cinniler hemen seyirtip onun kafasını kestiler ve hazır vaziyette beklemeye başladılar. Daha sonra Melik kızımı bana teslim edip, "Başka emriniz var mı?" diye sordu. Ben, Abdülkadir Geylani Hazretlerine bu kadar itaatiniz nedendir? Diye sorduğumda şu cevabı verdi. Evet, sonsuz itaatimiz vardır. Biz her zaman görürüz ki, Şeyh Abdülkadir evinin penceresinden her zaman bizleri seyretmektedir. Kovulan ve tardolunan cinniler onun bakışından kaçacak delik ararlar. Bir insana Allah o imkanı lütfettikten sonra onun yapamayacağı bir şey yoktur, dedi. Ben cinnilerin melikine başka bir hacetimin olmadığını söyledim. Onlar da oradan ayrıldılar. Doğru Abdülkadir Geylani Hazretlerinin huzuruna gelerek arz-ı şükran ettim.